Aklıma geleni soruyorum kardeş.
İle bir ilişkisi var mı?
Evet, tam da bu konuyu seçmemizin sebeplerinden bir tanesi bu arkadaşlar. Örnek veriyorum, bu sihirli tarih dediğimiz sekiz dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz tarihi arkadaşlar artık günümüzde bir milat oldu. Ne oldu? doksan dokuzdan önce işe girenler arkadaşlar yaşa takılmadan gün şartını ve hizmet süresi şartını doldurdukları tarih itibariyle dört A'lı olsun, dört B'li olsun veya dört C'li olsun emeklilik dilekçesini verip emekli olabilecek hak kazandılar. Fakat örnek veriyorum, yine, yine örnek vereceğim. Sizin çalışmalarınız normalde doksan dokuzun Ocak ayında başlamasına rağmen işveren sizi tutmuş, iki bin yılının Ocak ayında işe girişinizi vermiş, bildirimlerinizi yapmış. İşte tam da burada arkadaşlar tespit davası devreye giriyor. Siz burada tam bir yıllık hak kaybına uğramış gibi gözükseniz de aslında bu süreç içinde ne oldu? Siz artık E Y T'den faydalanamaz hale geldiniz. Tespit davalarıyla beraber, E Y T ile beraber tespit davalarının gündeme gelmesinin sebebi işte tam da buraya, burada devreye giriyor. İşte arkadaşlar eğer işveren sizin sekiz dokuz doksan dokuzdan önce işe girişinizi verdi ama hizmet yani çalışır bildirimlerini sosyal güvenlik kurumlarına yapmadı. Bu durumda siz bir tespit davasıyla beraber ister bir günlük hizmet tespiti davası ya da işte o tarihlerdeki üç yıl, beş yıl veya üç ay, beş ay da olabilir. O tarihlerde çalıştığınızın tespiti adına dava açtığınız takdirde ve kabul olduğu takdirde arkadaşlar siz de E Y T'den faydalanıp erken emeklilik şansından faydalanabilirsiniz.
E Y T'den faydalanmak için birçok yol var yani hocam.
Evet evet yani bu da bunlardan bir tanesi. Yani ben olsam şu anda özellikle şöyle bir E Y T'liler olarak geçmişi şöyle biraz yoklarım. Bunu özellikle sosyal güvenlik S G K hizmet dökümünde görebilirsiniz. Bazı arkadaşlar bize sordukları sorularda hocam işte benim hizmet başlama tarihimle işe giriş tarihim farklılık arz ediyor. Arkadaşlar eğer böyle bir farklılık arz ediyorsa mutlaka sosyal güvenlik kurumuna gidip sigortalı dosyanızdaki eğer işe girişiniz varsa bu dava tipini mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Tabii bu hususta mutlaka bir avukattan, bir bilenden yardım almanızı talep ederim.